Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlerle canlıların ortak özelliklerini tanımlayan diğer üç kavramımız var. Bunlardan bahsedeceğim. Bunlardan birisi organizasyon, diğeri üreme, bir diğeri ise büyüme, farklılaşma ve gelişme kavramlarıdır. Şimdi organizasyon kısaca şöyle bir gözden geçirelim terim olarak baktığımızda. Öncelikli olarak canlıların küçükten büyüğe doğru yapılanmasıdır. Bu yapılanma tabii ki rastgele bir yapılanma değil. Belli bir düzen, belli kurallar, belli ilkeler bağlamında gerçekleşen bu yapılanma. Neden bu şekilde ifade ediyorum? Çünkü bu yapıyı bir ölçekle inceleyebiliriz. Ve bir ölçekle incelediğimizde hiyerarşik bir yapının olduğunu gözlemleriz. Ve bu hiyerarşik yapının da daha da önemlisi son derece organize, son derece birbirleriyle ilişkileri belirli kurallara göre gerçekleşmiş bir yapıyla karşılaşırız. Şöyle ki bakın, bu organizasyonun en altında bulunan yapı atomlardır. Atomlar canlı ve cansız varlıkların ortak olduğu noktadır aslında. Bu atomların organize oluş şekli, düzenleniş şekli, bu atomun canlılarda mı yoksa cansız varlıklarda mı olacağını belirliyor. Eğer bu düzenlenme örneğin karbon, hidrojen gibi atomların bir araya gelmesi şeklinde değilse daha çok inorganik maddeleri oluşturuyor. Eğer bu düzenlenme sırasında karbon, hidrojen ve oksijen moleküllerinin bir araya gelmesiyle oluşan bir organizasyon düzenlenme söz konusu olduğunda bu sefer de organik molekülleri oluşturuyor. Tabii bu organik moleküller protein, yağlar ve karbonhidratlar. Birçoğunu yazabiliriz buraya mesela. DNA'yı da yazabiliriz tabii ki. RNA'yı da yazabiliriz. Bunları çoğaltmamız mümkün. Sadece burada örnek olması açısından bunları ifade ediyoruz. Öyleyse buradan başlayacak olursak, atomdan başlayacak olursak, eğer atomdaki düzenlenme karbon, hidrojen ve oksijen atomlarının bir araya gelmesi şeklinde oluyorsa, tabii ki genel olarak ifade ettiğimizde, bu moleküller organik molekül karakter kazanıyor. Bu şekilde karbon, hidrojenler ve oksijenler ayrı yapılarda bulunuyorsa inorganik maddeler formatında bir düzenlenme oluyor. Proteinler ve yağlar bir araya gelerek organeller ve sitoplazmaları oluşturuyor. Daha sonra bu organeller ve sitoplazma bir araya gelerek mesela hücreyi oluşturuyor. Bakın bu çok önemli.
Çok sayıda ve aynı görevi yapacak olan hücreler bir araya gelerek dokuları oluşturacak. Dokular da bir araya gelerek tabii ki organı oluşturuyor. Mesela bahsettiğimiz buradaki şöyle hemen özetleyelim. Burada ne hücremiz olsun bu? Karaciğer hücremiz olsun. Bu karaciğer dokusunu oluşturacak. Bu da tabii ki karaciğeri oluşturacak. Daha sonra bu farklı organlar bir araya gelerek sistemi oluşturuyor. Mesela karaciğer sindirim sistemiyle bir araya gelerek sindirim sisteminin bir parçası olan bir bezi oluşturuyor. Ve sistemde bahsettiğimiz şey aslında canlının ta kendisidir. Mesela insan bir sistemin sonucudur. Artık bu andan sistem aşamasına geldiğimizde burada bireyler ortaya çıkmıştır, canlılar ortaya çıkmıştır. Sistemin üzerine çıktığımızda ise bu insan ya da aynı türe ait olan bireyler bir araya gelerek popülasyonlar oluşur. Gene bir organizasyon söz konusu. Bakın belli kuralları var. Bu kurallar da nedir? Aynı türe ait olan bireyler bir araya gelmesi gerekiyor. Yani sadece insanlar bir araya gelerek insan popülasyonunu oluşturabilir. Ya da sadece diyelim ki tilkiler bir araya gelerek tilki popülasyonunu oluşturabilir. Böyle devam ettiğimizde mesela farklı türler bir araya geldiği zaman popülasyonun da üstünde komünite kavramı var. Farklı türler bir araya geldiği zaman komüniteler oluşturuyor. Farklı komüniteler yani birden fazla türün bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bu topluluklar çevreyle etkileşim halinde olacak doğal olarak. Kendi aralarında etkileşim halinde olacak. Bu canlıların cansız çevreyle ve kendi aralarında etkileşimini bağlı olarak oluşan daha büyük topluluklar var. Biz de bunlara komünitenin üstünde yer alan bu topluluklara ekosistem adını veriyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. Bakın bir komünite dendiğinde ne anlama geliyor komünite artık bu yapıdan anlayabiliyoruz. Çok sayıda popülasyon lazım bir komünite oluşturabilmeniz için. Ve bu komünitenin yaşadığı bir ortam var. Bu ortamı biz tabii ki ne diyoruz? Cansız ortam diyoruz. Yani cansız çevreden kastettiğimiz şey tabii ki su mesela, cansız bir çevre, oksijen cansız bir çevre, iklim koşulları. Bunların her biri birer cansız çevreyi oluşturuyor. Burada komünitenin bu cansız çevreyle ve kendi aralarındaki etkileşim sonucunda ekosistem adını verdiğimiz daha büyük yapılar ortaya çıkıyor. Bu da bir organizasyon şeklidir bakın ekosistem. Ekosistem de tabii ki dünyada bir yaşam küre adını verdiğimiz su küre gibi, taş küre gibi, bir yapıyı ortaya çıkıyor. Atmosfer gibi, hava küre gibi bir küreyi ortaya çıkarıyor. Bu küreden kastettiğimiz şey tabii ki nedir? Canlılığın bulunduğu bir ortam oluşuyor dünyanın etrafında. Şöyle düşün, bu ortamın kalınlığı ne kadardır hocam derseniz 21 kilometre bir kalınlığı vardır. Dünyanın okyanusun en derinlerinden işte atmosferin en yüksek tabakasına kadar olan ve canlılık izlerinin görüldüğü bu tabakayı da biz biyosfer tabakası adını veriyoruz. Şimdi kısaca özetlediğimizde organizasyondan, canlılıklardaki organizasyon nedir? Bunu nasıl yorumlayacağız? Sorusunun yanıtı gayet açık. Burada baktığımızda canlılar en küçükten büyüğe doğru yapılanmasını ifade ediyor organizasyon. Daha da önemlisi, bu önemli bakın. Ve bu organizasyon belli sistematik kurallara göre gerçekleşiyor. Bunu bir ölçekle bir hiyerarşi ortaya koyabiliyoruz. Bu önemli. Cansız varlıklarda bu kadar düzenli bir yapıyı görmek oldukça zordur. Bakın organizasyon adını verdiğimizde. Ve son derece organize yapılar ortaya çıkarıyorlar. Şimdi gelelim diğer önemli konu, üreme konusu. Yine canlıların ortak özelliklerinden bir tanesidir üreme. Canlıların kendilerine benzer bireyler oluşturma sürecidir. Bununla ilgili çok fazla şey söylemeyeceğim ama en azından üremeyi türün devamlılığı için zorunlu bir etkinlik alanı olarak görmeniz gerekiyor. Üremeden bir türün varlığı söz konusu olamaz, devamı söz konusu olamaz. Mesela insanlar üremeye bıraktıkları anda insan türü zaman içerisinde yıllara yayılan bir zaman periyodu içerisinde yok olup gider. Bu yüzden türün devamlılığı için üreme işlemi gerçekleşmek zorundadır. Genel olarak baktığımızda canlılarda iki tip üreme biçimi var. Bunlardan bir tanesi eşeysiz üreme. Özellikle tek hücreli canlılarda gördüğümüz bir hücrenin bölünmesi şeklinde gerçekleşen bir üreme şeklidir. Eşeyli üreme ise daha çok çok hücreli canlı organizmalarda ve eşeyli olan, yani dişi ve erkek eşey diye tanımlanabilen farklı cinsiyetlerin tanımlanmış olduğu bireylerde, canlılarda gerçekleşen üreme biçimidir. Hemen buradan ne görüyorsunuz dikkat ederseniz? Eşeyli ve eşeysiz üreme canlıların ortak özelliği değildir. Burada ortak olan özellik nedir? Bütün canlıların üreyebildiği. Aslında üreyebilmekten daha da önemlisi kendi benzerini oluşturabilmeyi de düşünebilirsiniz. Türün devamlılığını sağlamasının ötesinde üremede kendi benzerini oluşturma. Yani insansa insan oluşturuyor mesela. Koyunlar koyun oluşturuyor. Kedi kedi oluşturuyor. Ama bir taş üreyerek yeni bir taş oluşturamıyor. Bir toprak üreyerek yeni bir toprak oluşturamıyor. Bu nedenle üreme canlıların ortak özellikleri arasında yer alan bir karakteristik bir kavram, bir terim olarak değerlendiriliyor.
Gelelim son kavramımız büyüme, farklılaşma ve gelişme. Bütün canlılar büyür, gelişir ve ölür. Bu canlılık özelliğidir. Cansız varlıklarda bunu görmedi. Pekala artık biliyoruz. İlkokuldan beri olan bir kavram. Sadece bizim burada derdimiz bu ifadeleri, bu kavramları birazcık da kavramsal zenginlik kazandırmak. Mesela büyüme dediğimiz şey nedir? Önce bunu anlayalım. Büyüme kütle ve hacimce artıştır ve şöyle notumu düşeyim. Bu geri dönüşümsüz bir olaydır bu. Yani bir kütle ve hacimce artış gerçekleşmişse, büyüme gerçekleşmişse bu geri dönüşümsüzdür. Bu bir. İkincisi, peki farklılaşma nedir? Bir hücre türünün özel bir görevi yapmak üzere başka bir hücreye dönüştüğü, değiştiği bir süreçtir. Bu canlılarda görülen temel özelliklerden birkaçıdır. Gelişme ise bunların tamamına verdiğimiz bir olaydır. Şöyle düşünelim arkadaşlar, bakın. Hücremiz şu kadar, tamam mı? Başlangıçta şöyle bir hücre olduğunu düşünün. Bu hücremiz şu şekilde kütle ve hacimce arttığında büyüyecek. Biz buna ne diyoruz? Büyüme adını veriyoruz. Kütle ve hacmin artması bu şekilde tanımlanıyor. Bu büyüme olarak tanımlanıyor, bakın bu. Peki farklılaşma nedir? Farklılaşma şu, bakın. Örneğin bir tohum önce çimlenir, kök çıkar değil mi? Daha sonra burada bir gövde çıkar. Ne oluyor bakın, kök, gövde, kökten gövdeye geçiş oluyor. Gittikçe bir farklılaşma. Bir süre sonra gövdeden yapraklar oluşur. Kabaca bu şekilde özetleyebilirim. Tabii ki bunu hücresel düzeyde anlatmak da mümkün ama bu şekilde ifade ettiğimizde bakın farklılaşma olayı bu. Makroskobik düzeyde fenotipik, yani dış görünüş olarak bunu böyle görmemiz mümkün. İşte tohumdan önce kökün çıkması, zaman içerisinde gövdenin çıkması. Bakın ne oluyor? Görev farklı ortaya çıkıyor. Sonra gövde üzerine yaprakların ortaya çıkması. Ne demiştik farklılaşmada? Bir hücrenin farklı bir hücreye dönüşmesi sürecinde gerçekleşen olayları biz farklılaşma adını veriyoruz. Bu olayların tamamını da, yani büyüme ve farklılaşma olayların tamamını da biz gelişme kavramıyla açıklıyoruz. Öyleyse en kapsamlı kavram burada gelişme, hücresel düzeydeki bir hacimce ve kütlece artışı bize anlatan kavramı büyüme kavramıdır. Hücrelerdeki farklı görevleri yapacak olan hücrelerin ortaya çıkma sürecini tanımlayan kavram ise farklılaşmadır. Buradan yola çıkarak şöyle bir sonuç, şöyle bir genelleme yapmak tabii ki mümkün. Bütün canlı varlıklar büyüyebilir, farklılaşabilir ve dolayısıyla bütün canlı organizmalarda biyolojik ve fiziksel olarak bir gelişme söz konusudur. Canlı varlıklar ise yine biyolojik ve fiziksel olarak gelişme söz konusu değildir.
Şimdi kısaca burada söylediklerimizi hemen ta baştan itibaren özetleyecek olursak bakın. Bütün canlı ve cansız varlıkları organizasyon açısından düşündüğümüzde ne dedik? Temel molekül ya da atom, karbon ve hidrojen ve oksijen molekülleri bir araya gelmeden organize olduğunda inorganik bileşikleri oluşturuyor. Atomlar, karbonlar, hidrojenler ve oksijenler bir araya gelerek bir organizasyon oluşturduğunda ise organik moleküller şekilleniyor. Organik moleküllerden dedik ki sistematik olarak insan, canlı varlık ve en üst seviyede biyosfer düzeyinde bir organizasyonla bir düzenlenme söz konusu olduğunu söyledik ve bu düzenlenmenin temel ilkelerini ve kurallarını bir ölçekle tespit edebileceğimizi belirtmiştik. Burada üzerinde durduğumuz konuya bakın. İnorganik maddelerde karbon, hidrojen ve oksijeni yan yana görmüyorsunuz. Organik maddelerde karbon, hidrojen ve oksijeni yan yana görüyoruz. Ben bunu en azından şurada hemen bir yıldız koyalım. Bu son özet kısmında. Bir de diğer bağlamda üzerinde durduğumuz konu tabii ki büyüme, farklılaşma ve gelişme olayında. Büyümede hacim ve kütlece bir artıştan ifade ettik. Farklılaşma ise hücrelerin farklı görevleri yapmak üzere şekillenmesi olarak ifade ettik. Bu olayların tamamını ise biz gelişme kavramıyla özetledik. Üreme kavramını da canlıların kendine benzerlerini oluşturabilme olarak ifade ettik. Peki sevgili arkadaşlar, bu kavramlarla birlikte canlıların ortak özelliklerini tamamlamış olduk. Bir sonraki videolarda sizlerle yine bunlarla ilgili genel tekrar anlamında soru çözümleri yapacağız. Tabi bu soru çözümlerini biraz daha birkaç hafta sonra yapalım. En azından tekrar etme bağlamında bunu yapmış oluruz. Sizden sadece beklentim bu videoları lütfen beğenin. Beğenin ki bunlarda ne olsun? YouTube'un algoritması gereği videolarımız üst sıralara doğru taşınsın. Tekrar görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın.